Side kültür anlamında çok çok ileri bir düzeye geçti. Tarihi gün ışığına çıkmaya başladı.
Antik dönemde Pamfilya'nın en önemli liman kentiydi. Bugün Türk turizminin başkenti Antalya'nın en büyük yatak kapasitesine sahip Manavgat'ın en güçlü lokomotifi, dünya turizminin göz bebeği Side. Ortaklaşa yürütülen kentsel tasarım projeleri antik kenti bugün bambaşka bir görünüme dönüştürdü.
Turizm Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Kentsel dönüşümden dolayı, yapmış oldukları yatırımdan dolayı, kazı çalışmalarından dolayı. Belediyemiz antik kentin içerisinde kentsel dönüşümden çok çok faydalandı. Antik kent tarihi gün ışığına çıktı.
76 yıldır yürütülen kazı çalışmaları arttırılan bütçeyle 12 aya yayıldı, 20 yıllık yol bir yılda kat edildi.
Bizim ören yerlerindeki ziyaretçi sayısı %45 arttı. Ama sadece Side'de geçen sene bu sene arasında %27 artış var.
Esnaf çok memnun. Gelen turist sayısı ve kalitesi arttığı yönünde esnafın çok memnuniyeti var.
Side'de 20 yıldır muhtarlık yapan Osman Tüter, antik kentteki hızlı değişimin en canlı şahidi.
2004 seçiminde ilk muhtarlığımızı biz kazandık. Side'ye karşılıksız hizmet etmenin onuru ve gururu içerisindeyiz. Halktan aldığımız güçle yolumuza devam ediyoruz.
9200 seçmenin bulunduğu kentte yerleşik nüfus 40 bin. Yaz aylarında bu rakam 4'e katlanıyor.
40 bin civarında kış aylarında, yaz aylarında 300-400 bin buluyor. Yerine göre zorluğu da var ama insanlara yardımcı olmanın gururunu yaşıyoruz. Bölgenin sorunlarını bir üst makamlara iletebilmenin gururu içerisindeyiz.
2004'ten bugüne kentin tüm sorunlarını yetkili kurumlara ileten Osman Tüter, Side'nin enerji sorununun da çözülmekte olduğunu belirtti.
Side'nin enerji sorunu tamamen ortadan kalkıyor. Kemer bölgesinde mezarlığın yanına TİH büyük trafo binası getiriyor. Yoldaki çalışmalarımız da o yönde. Başta Side olmak üzere çevredeki otellerimize ve Sorgun'u ve Ilıca'yı o Side bölgesi destekleyecek.
Nitelikli turisti yakalamamız gerekiyor. Mümkünse de sezonu 12'ye yaymamız gerekiyor. O açıdan Side çok çok önemli.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Side'deki en büyük hedeflerinden birisi nitelikli turist ve kentte turizmi 12 aya yayabilmek. CRI Türkiye Kış Bisiklet Yarışları serisinin 3. etabının startı Side'den verildi. Tour of Antalya bisiklet yarışlarının ilk etabı da Side Antik Kenti'nden başladı.
Kış turizminin canlanması için bu hizmetlerin devam edeceğini umuyoruz. Gelecek dönemde de destekliyoruz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Side Antik Kenti'ne son dokunuşlarından biri de gece aydınlatması oldu. Yazın kavurucu sıcağında gezilemeyen tarihi ören yerleri artık gecenin serinliğinde ziyaret edilebiliyor.
Bakanlığımızın yapmış olduğu yatırımlardan dolayı Gece aydınlatmasını ön plana çıkarttılar. Bu katkılar gece turizminde Side'ye çok etki edecektir.
Mahalle sakinlerinden aldığı güçle muhtarlık hizmetlerini sürdüren Osman Tüter ve ekibinin Side aşkı 31 Mart yerel seçimlerinden sonra da devam edecek.
Bir oyla çıktığımız yolda halktan aldığımız güçle yolumuza devam etmeyi düşünüyoruz. Halkımıza inanıyoruz. Her zaman iyi ve kötü günlerinde yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz.